Bu savaş İsrail'in saldırısıyla başladı. İran bu savaşı istemiyordu. Çok net bir şekilde istemiyordu.
Evet.
İstemediği de ortada. Ee, bölgede cehennemin kapılarını açacak bir e, şey e, potansiyel taşıyor tabii ki.
Evet.
Açmamış mıdır şimdiye kadar? Daha fazlası olabilir. Ee, bölge için çok önemli sonuçlar doğurur. Şu an itibariyle bile zaten epeyce e, taşlar yerinden oynamış vaziyette.
Evet.
Savaşın seyrinin nereye gideceğini, tabii savaşın seyrinin nereye gideceği var.
O ihtimalleri de konuşacağız. Evet, ne olacak, ne bitecek?
Ömer Bey çok e, değerli bir diplomat olarak güzel bir çerçeve çizdi. E, ben şey olarak söyleyebilirim. Hasbelkader e, İran çalışmış, İran'da bulunmuş da bir insan olarak e, şu çok net.
Evet.
İsrail'in buradaki hedefi e, rejim değişikliğini e, sağlamak İran'da. Yani savaş yoluyla, işgal yoluyla mümkünse Amerika'nın da desteği rejim değişikliği. Hatta dünden bu yana sosyal medyada da çok paylaşılıyor. Netanyahu doksanlı yılların başından bu yana İran gelecek sene nükleer silaha sahip olacak filan diyormuş. Yani düşünün ki yaklaşık otuz yıldır bunu söylüyor Netanyahu. Ee, e, İran'ın nükleer silaha sahip olması şeyi söylemi e, rejim değişikliğinin e, bir bahanesi İsrail açısından ve Netanyahu açısından. Olursa ne olur, olabilir mi ki tartışmaları ayrı. Olmasının bölgesi için taşıyacağı muhtemel riskler ayrı bir mesele. Ama oradaki asıl meselenin Netanyahu açısından rejim değişikliği olduğu çok açık. Yani rejim değişikliğini İran'daki top, çeşitli etnik ve dini grupların e, şey muhalefet olarak bir araya gelerek rejimi devirmesini sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Buna yönelik çağrıları var zaten. E, hedeflediği şey bu. Şimdi Amerikalı'nın Amerika'nın devreye girmesini, savaşa dahil olmasını istediği çok açık. E, Ömer Bey söyledi, Amerika'nın savaşa girmediği e, her gün e, büyük bir ihtimalle İsrail açısından da dünya açısından da sürpriz olmuştur. İran büyük tahribat e, altında e, vuruluyor ve hava sahasını muhtemelen İsrail kontrol ediyor. Epeyce büyük bir bölümünü kontrol ediyor ama füzeler Tel Aviv'e ulaştı. Ömer Bey söyledi, demir kubbe diye tanımlanan hava savunma sistemi çöktü ve e, ilk günden itibaren ben İsrail medyasında e, takip etmeye çalışıyorum.
Evet.
Orada da şey var, zaten İsrail'in e, silahlı kuvvetlerine yapılan açıklamada bazı hedeflerine ulaştı. Büyük bir kısmını engelledik diyor. Büyük bir kısmını engelledik demek, bazısını engelleyemedik demek.
Evet. Hı hı.
Zaten o görüntüler, hep bu şey klişesi vardı ya, savaşta her şeyden önce şey gerçek ortadan kaybolur diye. Evet, çok fazla spekülasyon var falan filan ama İran'ın attığı füzelerin İsrail'i vurduğu, İsrail'de birçok yeri vurduğu da artık herkes tarafından kabul edilen bir şey.
Evet. Tabii tabii, e, görüntülerde var.
İran'da bir rejim değişimini hedefliyorlar. Eğer İran'da rejim değişimi hedefine Amerika'da katılırsa tüm bu hadise bir dünya savaşı çıkmadan bitmez. Onu söyleyelim. Fakat diğer seçenekler üzerine duralım. Eğer E, Amerika bu savaşa e, hava harekatıyla bile olsun, İsrail'in, yani hava harekatı derken zaten hep şunu söyleyeyim, yani zaten Amerika şu an uçaklarıyla ve hava savunma sistemleriyle İsrail'e destek veriyor. Sadece saldırıda yer almıyor.
Destek veriyor. Evet. Saldırıda yer almıyor. Evet.
E, yani o İran'ın attığı füzelerin ya da SİHA'ların bir bölümünde Amerikan uçakları ve İngiliz uçakları buluyor Kıbrıs'tan kalkan. E, onlar vuruyor. Ama tabii şeyin İran'ın bombalanmasında, İran'daki hedeflerin saldırılarda e, yer almıyorlar. E, bu da tabii ki e, şeyin İsrail'in e, İran üzerindeki baskısını e, İran gibi büyük bir ülke, seksen beş milyonluk bir ülke, e, geniş bir coğrafya, e, Pakistan'a, Afganistan'a kadar uzanan, e, İsrail küçük bir ülke yani. Şey, şimdi orada İran'ın, şey, Amerika'nın desteği olmadan İran gibi bir ülkeyi boyunduruk altına alabilmesi askeri açıdan pek mümkün değil. Eğer e, neticede bu iş Amerika'nın e, müdahil olmadan biterse Netanyahu'nun e, siyasi bir ölü haline gelecektir. Netanyahu beş altı ay içerisinde iktidardan düşmesini, hatta yargılanmasını beklemek lazım. Çünkü bu, bu bedeli neden ödedi?
O zaman şöyle mi diyoruz Ömer Bey? Amerika girerse bir dünya savaşı ihtimali var. Amerika dahil olmazsa da İsrail'deki iktidar gider, yönetim gider diyorsunuz.
Evet. Öyle Netanyahu gider. Böyle dışarıdan bir saldırı olduğunda, yani bu sadece şey için değil, sadece e, İran için değil, aynı şey Türkiye için de geçerli. Aynı şey Mısır için de geçerli. Dışarıdan yabancı bir gücün, hele İsrail gibi bir gücün saldırısıyla rejim değiştirmek yani imkansız gibi bir şeydir. Kimse öyle bir e, şeyin, yani akıllı olan öyle bir şeyin arkasına çıkmak istemez. Rejim değiştirme gücü varsa bile içerideki diyelim bir muhalifler, onlar o şekilde iktidara gelmeyi zorlamak istemezler. Çünkü halkta milliyetçi bir tepki oluşur. Yani çünkü ne, öyle ya da böyle Tahran'ın merkezinde Tahran, İran resmi televizyonunun binasını vuruyorsun.
Evet.
İşte e, uykusunda, yani uyurken e, onları hava operasyonlarıyla öldürüyorsun. Öldürürken de bir sürü sivil öldü. Şimdi bunların hepsinin bir İran halkında e, böyle rejime bir tepki değil, ilk tepki olarak rejimin etrafında kenetlenme olarak ortaya çıkmasını beklemek lazım. Yani keza daha o zaman dini rejim yeni kurulmuştu ve Saddam Irak'a saldırdı ya daha yani kendini konsolide edememiş bir işte Hümeyni'nin rejimiydi.
Evet.
O, o bir şey yapam, yani neticede e, İran'daki o rejimi yıkamadılar. E, bu rejim şimdi iyice konsolide etmiş durumda kendisini. Onu yani böyle hava saldırılarıyla e, böyle e, bir anda o rejimi yıkmanın çok gerçekçi bir senaryo olduğunu söyleyemeyiz.
İran uzunca bir süredir, İran rejimi uzunca bir süredir Hamaney sonrasını planlamaya çalışıyor. Çünkü gerçekten şunu söyleyebiliriz. Hamaney doğal şartlarla hayatını kaybederse, diyelim ki bu savaş çıkmadı ee, ve e, İsrail şeye, İran'a saldırmadı. Hamaney'in zaten hasta olduğu, e, ölümünün yakın olduğuna dair bir beklenti de var İran'da.
Evet.
Hamaney sonrasında eğer doğal şartlarla, normal şartlarda eceliyle, o tabirle söyleyeyim, eceliyle ölmüş olsa e, İran'da bir rejimin değişikliği için Rejimde bir kıpırdanma için e, daha umutlu olunabilir. Ama Hamaney'in İsrail tarafından öldürülmesi, Hamaney'in Amerika tarafından öldürülmesi bence bu rejimin ömrünü uzatır.
İran'ı daha da radikalleştirir. Hı.
Çok net söyleyebilirim. Bence bu rejimin ömrünü uzatır. E, çünkü bütün planlama İran'da da, İran'ın bütün siyasi aktörleri tarafından Hamaney sonrasında kim olacak diye yapılıyor.
Evet.
Hatta işte İran'da spekülasyon bitmez. Cumhurbaşkanı reisinin e, helikopter kazası, reisi e, Hamaney'in yerine geçmesi düşünülen isimlerden biriydi diye de e, spekülasyonlar var.
Evet.
Böyle bir durumda İsrail'in saldırısı sonrası Hamaney'in öldürülmesi ya da Amerikan saldırısı sonrası yani ömrünü uzatır, güçlendirir mi bilmiyorum.
İran rejimini güçlendirir. Ömrünü uzatır.
Bence ömrünü uzatır.
Dünya savaşlarının tarihine baktığımızda hiçbir şey böyle dünya savaşına gireriz, giriyoruz diye bu savaşları başlatmıyorlar. Yani şey Rusya o, o Avusturya Veliaht Prensi'nin suikastine onay verirken bunun Birinci Dünya Savaşı'nı başlayacağını öngörmüyor.
Evet.
O sadece orada bir Balkanlarda işte Almanlarla bir etki alanı mücadelesi içerisinde. Almanlar Avusturyalılara açık çek verince yani onlar da bunun Birinci Dünya Savaşı'nı başlatacağını öngörmüyor. Rusya seferberlik ilan ettiğinde bunu otomatik olarak e, savaşı başlatacağını öngörmüyor. Veya bir savaş artık kaçınılmaz olduğunda da iki tarafta buna çok net biliyoruz artık tarihçilerde. Bunu işte Christmas'a kadar yani Noel'e kadar bu savaş biter havasının içerisindeler. Hiç kimse böyle dört beş yıl sürecek bir savaş beklemiyor.
Evet.
O yüzden yani tarihe baktığımızda veya Hitler e, Polonya'yı işgal ettiğinde bunun İkinci Dünya Savaşı'nın başlayacağını böyle yani İkinci Dünya Savaşı'nı başlatıyoruz, Polonya'yı işgal ediyoruz demiyor. Ama o işgal o te, iki, İkinci Dünya Savaşı'nı tetikliyor. Bunu öngöremiyor.
Evet.
O yüzden maalesef e, böyle bir yani şu an böyle bir ihtimal var. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bu kadar açık bir şekilde yani rejim değişikliğinden bahsedildiği, Trump'ın işte ya ben söyleyemem müdahale olur muyuz olmaz mıyız diye. Tabii yani dediğim gibi Trump'ın bir blöf yaptığı aşikar ama Netanyahu'nun da bir şekilde Trump yönetimini bu savaşa yani bu kumarı oynarken yani elini çok da güçsüz görmediği, yani bunu bir yani çok zayıf görse herhalde bu hamleyi yapmaz diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Ya bir deneyelim, biz bunları çekeriz savaşı diye düşündüğü de e, hesaplamak lazım diye.
Evet.
Evet.
Eğer Amerika bir şekilde e, dahil olursa bu savaşa, şu an zaten çok fazla spekülasyon var. Bunlar yalanlanmıyor da çok e, şey ciddi kaynaklarda da var. Türkiye hava sahasını açtı, küreciyi kullandırıyor filan diye. İran'a yönelik saldırıda Türkiye, Amerika ve İsrail safında yer alır. İçeriye İsrail'i yok edeceğiz, İran'ın yanındayız, Müslüman kardeşlerimizi destekliyoruz diyerek bile yapabilir bunu. Bu yönetim, bu rejim kesinlikle ve kesinlikle eğer Amerika İran'a karşı İsrail'in yanında saf alır ve savaşa dahil olursa verebileceği bütün desteği verir. Çünkü bu rejimin, Erdoğan'ın Trump'tan bir aferin almaktan daha büyük bir hedefi yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. O nedenle acaba İsrail'e karşı savaşır mı Türkiye e, filan gibi bir şey bence fantazi. İktidarın bizi korkutmak istediği, toplumu korkutmak istediği bir fantazi. E, ve e, eğer şey olur mu, zorlarlar mı, Erdoğan'ı buna mecbur bırakırlar mı, yönetimi buna mecbur bırakırlar mı e, gibi bir e, şey olursa, iddia olursa, spekülasyonlar bu konuda da var. Ben çok eğlendim. Ömer Bey'in bir paylaşımına denk geldim. Mal varlığını açıklarım diye korkuttukları bir lider için buna ihtiyaç duymazlar e, diyor. Tamamen katılıyorum buna. Tamamen katılıyorum. Yani Trump yönetiminin e, Erdoğan'ı yola getirmek için herhangi bir şeye zorlamaya, İsrail'in zamanında Rusya'nın olduğu, Putin'in olduğu gibi böyle zecri bir şeyler yapmasına gerek yok. Mal varlığı tartışması başlatması bile yetiyor. O nedenle eğer o aşamaya gelirse Türkiye pekala İran'a karşı İsrail safında ve Amerika safında yer alır. Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'ın sahibi olduğu şirket, İsrail'in en büyük tedarikçilerinden İtalyan kamu savun, savunma sanayi şirketi Leonardo'nun ortağı. Üstelik iki gün önce savaş devam ederken ortak anlaşma imzaladılar ve bunu savundu. Yani Erdoğan'ın yere göğe koyamadığımız İHA'larımız, SİHA'larımız, savunma sanayimiz filan dedikleri şirket İsrail'in en büyük tedarikçisi şirketle ortak. Ya bu şu demek, Baykar ve Selçuk Bayraktar aynı zamanda İsrail'in e, İsrail ordusunun tedarikçisi demek bu. Bunun kamuoyu tarafından bilinmesi gerekiyor. Bence sıklıkla altını bunun e, çizelim. E, bu önemli. Erdoğan ailesinin ve ünlü Baykar e, hikayesinin de e, Selçuk Bayraktar güzellemesinden artık yorgunluk gelmiş vaziyette. Her yerden bir Selçuk Bayraktar İHA SİHA şeyi çıkıyor ve ona laf etmek şey gibi, yani e, günahı kebair işlemek gibi algılanıyor. Üstelik Erdoğan'ın bildiğiniz e, promosyonunu yaptığı bir şirketten söz ediyoruz ve İsrail'le ortak.
Şimdi bu rejimin İsrail politikası aslında genel olarak Batı ile öyle, İsrail'e daha fazla öyle. İçeriye verdiği mesajlarla fiiliyatı arasında yüz seksen derecelik açı var. Bakın bu e, İsrail İran'a saldırılarına başlamadan önce Trump yönetimi Erdoğan'ı aramış. Yani e, demiş ki böyle bir saldırı olacak, haber vermiş. Bu haberi niye vermişler? Çünkü İsrail İran'a yönelik saldırı sırasında, yani o ilk saldırısı, Cuma akşamki saldırısında Suriye hava sahasını kullanacak. Daha sonra ortaya çıktı ki Türkiye hava sahasını da kullanmış.
Evet.
Yani bir şey sıkıntı olmasın diye önden bilgi vermişler. Peki Erdoğan ne yapmış buna karşı? Hani şey, İran'dan sonra Türkiye geliyor demek veya Bahçeli'nin açıklamasını hatırlayın. Güçle durdurulması lazım diyor işte İsrail'in, değil mi?
Evet.
Şimdi topluma verdikleri mesaja baktığınızda şu an İran, sırada Türkiye. E bizim de tabii o zaman hemen hazırlık yapmamız lazım ki eğer onların e, şeyi e, bu söylemlerin üzerinden gidersek o zaman hayır, Suriye'de hava sahasını kullanmayın. Bizim hava sahasını kullanırsanız engelleriz, değil mi? Bu işi engellemeye çalışması lazım. Hayır.
Öyle bir engelleme yok. Aksine Erdoğan Ahmet Şara'yı aramış. Yani bu durumdan vazife çıkarmış. Demiş ki bu ikisi İsrail-İran arasındaki savaşa sakın müdahale olma. O nasıl müdahale olacak onu da bilmiyorum da yani <laughs> sakın müdahale olma diye onu şey yapmış, böyle uyarmış.
Şunun altını çizelim Ömer Bey. Yani bu konudaki paylaşımları, yazıları ben de gördüm. İsrail e, hava saldırılarında e, Türkiye hava sahasını kullanıyor. Doğru mu?
Evet, böyle bir haberler var. Yani Suriye hava sahasını da kullanıyor. Buna ilişkin uluslararası basında Ankara kaynaklı haberler çıktı. Yani bunu bir yandan fiiliyatta baktığımızda manzara bu. Ee, öyle hiç de böyle bir büyük bir tehdit algılamasından, bu tehdit algılaması doğrultusunda hareket eden e, bir iktidar e, söz konusu değil. E, diğer yandan bakıyoruz şimdi e, yani Türkiye ile İsrail nerede çatışır? Suriye'de bir çatışma olabilir. Öyle bir endişe var. Şimdi bakıyoruz e, içeriye bakan söyleme Ramazan bayramında e, bayram namazı sonrası cami cemaatine karşı işte tam böyle şey siyasal İslam'ın sevdiği tarz. Hemen o cami cemaatine karşı Allah bu Siyonist rejimi kahru perişan etsin dedi. Tabii toplumumuz haklı olarak Gazze'de yaşananlara şey e, tepkili. Onların e, duymak istediği şeyi söyledi. Yanında Diyanet İşleri Başkanı da amin dedi. Şimdi bu görüntüye baktığınızda e, Suriye'de de malumunuz şimdi artık bu Şara iktidara gelince, Esad devrilince Türkiye'nin etkinliği arttı. Suriye ile de İsrail ile Türkiye arasında acaba bir çatışma çatışma olabilir mi endişesi vardı. Şimdi bu söyleme baktığınızda dersiniz ki Türkiye ve şey İsrail Suriye'de çatışmaya gidiyor. Adam baksana ya şey gibi yani Hamenei gibi kahrolsun diyor. Kahru perişan olsun diyor. Diyanet İşleri Başkanı amin diyor. Ama aynen o günlerde zaten üç gün sonra Azerbaycan arabuluculuğunda bir araya gelmişler. Yani üç gün sonra bir araya onun yani Erdoğan bir yandan beddua ederken diğer yandan da diyor aman aman çatışmayalım, bir şey bir çatışmasızlık mekanizması olsun.